Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Küçük bir ara vermiştik. Aramız sona erdi. 12. günün birinci dersinin ikinci videosuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlığın şu: suyun sertlik ve yumuşaklığı. Bak şimdi hocam, bu ünitede en önemli yer neresi diye soruyorsun ya, o sorunun cevabı bu. Suyun sertlik ve yumuşaklığı. Burada not tutmanı isteyeceğim. Tamam, burası bizim için oldukça önemli bir kısım. Bu ünitenin en can alıcı yeri. Hiç soru gelmedi diyordum ya. Gelecek olsa da buradan sorarlar. Tamam mı? Çünkü gündelik hayatta suyun sertliği ve yumuşaklığı bizim için oldukça önemli. Şimdi okuyarak gideceğim. Ara ara açıklayacağım. Ya hocam ara ara okusanız da açıklayarak gitseniz olmaz mı? O da olur. Hadi öyle yapalım. Yeryüzündeki tatlı su kaynaklarına katkı sağlayan doğa olaylardan bir tanesi yağmur sularıdır. Yağmur suyu dışarıdan hiçbir kirletici etki etmediği durumlarda saf su kabul edilebilir. Saf su renksiz, tatsız ve kokusuzmuş. Yaz, suyun özellikleri renksiz olması, kokusuz olması, tadının olması. Ya hocam su çok tatlı. La oğlum tadı yok bunun, <laughs> tamam mı? Ya hocam su beyaz. Su beyaz değil. Su şeffaf, renksiz. İçinde vücudumuz için gerekli olan iyonları bulundurmadığı için içilmesi sağlık açısından hiçbir faydası yoktur diyor. Saf su içmek arkadaşlar, bırakın sağlık açısından fayda olmamasını, bir de zararlı. Yani saf su içtiğin zaman, hatta uzun bir müddet saf su içersen can kaybı bile yaşanabilir. Niye hocam? Çünkü insan vücudu mineralleri vücuduna genellikle suyla alıyor. Su içerisinde mineral olmalı ki insan vücudu içerisindeki mineral ihtiyacı karşılansın. Biraz biyolojiye gireceğim. Biliyorsunuz ki mineraller insan vücudu tarafından üretilmiyor. Dışarıdan alınıyor. Mesela vitamini üretebilirsiniz ama minerali üretemezsiniz. Vitamin üretiliyor muydu? Hatırlayamadım. Üretiliyor diye aklımda kalmış. Minerali üretemiyorsun. Bunun en büyük mineral kaynağı insan için sudur. Tamam mı? Eğer sen saf su içersen en büyük mineral kaynağından mahrum kalırsın. Bu da sende mineral eksikliğine, bu da çeşitli hastalıklara, çeşitli hastalıklarsa ciddi rahatsızlıklara yol açar. Tamam mı? Bu yüzden neymiş? Saf su içmek aslında tehlikeliymiş. Saf su iyi bir çözücüdür. Yağmur suyu toprak tarafından emilir, daha sonra kayalar arasında süzülürken mineralleri çözer. Suyun geçtiği bölgenin jeolojik yapısına bağlı olarak yeraltı sularının içerdiği çözülmüş iyon bileşimi değişir diyor. Yağmur suları kayaçlardan inerken oradaki maddeleri çözüyor. O çözülen maddeler suyun içerisinde kalıyor. Daha sonra zaten biz bunu mineralli su olarak da içiyoruz. Tamam mı? İçinde fazla miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunduran sulara sert su denir. Eğer su içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyon miktarı fazlaysa bu suyun adı sert suymuş.
Bunların miktarı azsa o suların adı yumuşak su. Aslında sert su ve yumuşak suyun tanımı bu kadar. Suyun sertliğinin artması lezzeti ve temizleme kapasitesini etkiler diyor. Suyun sertliğinin artması dediğim zaman bundan sonra ne anlayacaksın? Kalsiyum iyonu ve magnezyum iyonu fazla olarak anlayacaksın. Eğer su içerisinde kalsiyum ve magnezyum iyonu fazlaysa su sert sudur. Peki hocam, sert suyun bize zararları ne? Yani ne gibi dezavantajlar olabilir? Sert sular arkadaşlar bir kere lezzetli değil. Ya hocam tadı yok demiştin. Tamam tadı yok da sert su olduğu zaman böyle acımsı bir tat bırakıyor. Tamam mı? Sert sularda <laughs> sabun zor köpürür. Nedeni ise su içerisindeki bulunan o mineraller, kalsiyumlar, magnezyumlar sabunun yüzeyine tutunur. Tamam mı? Bu da doğal olarak köpürmeyi engeller. Sabun tüketimi de bunun sonucu artar. Sert sular buharlaştığında çok miktarda çökelti yani kireçlenme olur. O dipteki mineraller bize çökelti olarak geri döner. Sert sular çamaşırların grileşmesine, cam malzemenin çizilmesine neden olur. Hocam nasıl çiziliyor? O minerallerin küçük küçük taş parçaları gibi düşün. Çamaşır bulaşık makinesi sürekli sürekli hani şey yapıyor. O tabaklara su fışkırtıyor yıkamak için. İşte o küçük küçük şeylerin taş parçacıkların cama değdiğini düşün. O da çizmelere neden olur, tamam mı? Elbiselerin şey olmasına, yıpranmasına yine neden olur. Şehir şebeke hatlarında sıcak su borularında ve kazanlarda tortu oluşturur sert sular. İnsanlar temel su kaynağı olarak genelde içme suyunu tercih ederler. İçme sularında aranan özellikler de aşağıdaki gibidir diyor. İnsan sağlığına zararlı olabilecek mikroorganizmaları ve kimyasalları içermemeli. Hocam su klorlu oluyor. Klorlu su kimyasal mı? Klor aslında suyu arıtmak için kullanılıyor arkadaşlar. Su arıtımında kullanılan bir yöntem klor. Sağlık için gerekli minerallerin yeterli ve dengeli miktarda içermeli. Renksiz, kokusuz ve berrak olmalı. Suyun pH değeri 6,5 ile 8,5 aralığında olmalıdır diyor. Mesela benim genelde sudaki pH tercihim 7,58. Niye hocam 7,58 dediniz? Yani 7,5 demediniz de 7,58 dediniz. Bunun önemi ne? <laughs> Yani 7,58 erikli suyun pH'i. Ben de genelde reklam mı girmiş olduk buraya? Şöyle reklam yazalım. Erikli su kullanıyorum. Onun da pH'i 7,8 ama tercihen 7,5 ile 8,5 arası bence daha güzel. Bir de mineral miktarının fazlalığını da gösterir. Tamam mı? Ya hocam 9 olur mu? Olur. Ne kadar fazla mineral varsa pH o kadar artar. Çünkü mineraller ağırlıklı olarak bazik özellik taşıyor. Çok fazla mineral varsa pH daha da yukarı çıkar. Mesela alkali sular diyoruz. Alkali sularda alkali metal yoğunluğu. Hani 1A grubundaki metaller var ya, sodyumdur, potasyumdur. Bunların olduğu metaller, alkali grubunun olduğu metaller çok bulunursa alkali su oluşuyor. Onlar da bazik karakter taşıdığından dolayı pH'ları oldukça yüksek. Yani alkali suların pH'ın daha yüksek olduğunu görürsün.
Kireçli su kaynatılırsa su çözülmüş halde bulunan kalsiyum iyonu ve bikarbonat iyonları tepki vererek kalsiyum karbonat kireç taşını oluşturur demiş. Suyu kaynattığında aslında suyu kaynatarak da bu kireçlenmeyi önüne geçmiş olabiliyorsun, arıtmış olabiliyorsun. Hatta eskiden bebeklere ne yaparlarmış? Suyu kaynatırlarmış. Ondan sonra soğutup öyle içirirlermiş. Niye? Aslında orada bir saflaştırma olayı gerçekleştiriyorlar. Suyu yumuşatıyorlar. Mineral miktarını biraz daha azaltmış oluyorlar kireçleyerek. Aşağıdakilerden hangisi yumuşak suyun faydalarından biri değildir diyor. Yani şeyinde bu soruyu aslında aşağıda versek yumuşak su tanımından da sonra versek daha iyi olurdu ama burada da dursun, sorun değil. Çünkü yumuşak su tanımında bir nevi yaptım. Kalsiyum iyonu ve magnezyum iyonu az olan sulara biz yumuşak su dedik. Az önce sert su için düşündüğün tam tersinde yumuşak su için düşün. Mesela sert sular ne yapıyor? Daha fazla sabun harcanmasına neden oluyor. Daha fazla makinenin çalışmasına neden oluyor. Bu da enerji şeyini harcamasını artırıyor sert sular. Yumuşak su dediğimde tam tersini düşüneceksin. Enerji tasarrufu sağlar. Sert su cam malzemeleri çizerken yumuşak suda tersi çizmez diyeceksin. Sert su şeylerin elbisenin yıkadığında buruşmasına, kıvrışmasına, yıpranmasına neden oluyorsa yumuşak su da tam tersine neden sağlar, değil mi? Sert su sabun ve deterjan şeyini kullanımını artırıyorsa yumuşak su da azaltacak. Bak burada artırır demiş. Yanlış. Cevabımız E seçeneği olur. Su ısıtıcı, bulaşık makineleri ve çamaşır makinelerinde kullanım ömrünü uzatır demiştik. Sert su kısaltıyorsa yumuşak su da uzatacak. Direkt zıttı olarak da düşünebilirsin. Okey. Kalsiyum ve magnezyum iyonlarının bikarbonat tuzlarından kaynaklı sertliğe geçici sertlik denir. Geçici sertlik kaynama işlemiyle giderilebilir. Bak kalsiyum ve magnezyum bikarbonatla oluşturduğu bileşikler. Yani şu bileşikler Ca, H, CO3, 2. Bunlar geçici sertlikler oluşuyor. Tamam mı? Isıttığın zaman dipte şey yapıyor, hemen çöküyor. Ama bu bikarbonatla değil de kalsiyum ve magnezyumu sülfatla ya da klorla bileşik oluştursaydı, yani şu olsaydı CaSO4 olsaydı işte bunlar kalıcı sertliğe neden olurdu. Isıtılsa da çökmez demiş. Ne diyor? Isıtılsa da çökmeyen ancak kimyasal yöntemlerle giderilen sertliğe de kalıcı sertlik denir. Tamam mı? Kalıcı sertlik sülfat ve klor iyonlarında oluşuyormuş. Bikarbonattan oluşan sertliklerse geçici sertlik. Hocam bunu bilmemde fayda var mı? Ya bu ünite kapsamında bilmen gerekiyor. Aslında sınavda şu ana kadar hiç sorulmadı. Orası da ayrı bir muhabbet. Bu suları yumuşatmak için sönmüş kireç. Bak su yumuşatmada sönmüş kireç, soda veya şap kullanılabilir. Tamam mı? Biz genelde suları yumuşatmak için bu maddeleri kullanıyoruz.
Ne diyor? Bunlar ekleyerek çöktürme işlemi uygulanır ve iyon değiştirici reçineler kullanılır demiş. Çok da detaya da girmeye gerek yok. Hocam zaten bayağı bir detay verdiniz yani. Bir kurbanat kullanıyoruz. Ondan sonra ne kullanıyoruz? Bir sülfat kullanıyoruz falan diyormuşsun. Çok da detaya girmedik aslında. Yüzeysel söyledik. Burada daha detaya girsek İngiliz sertliği, Amerikan sertliği, Fransız sertliği falan diye daha sertlik alanlarına girebiliriz. O kadar girmedik bak, çünkü müfredat kapsamında şu kadarını bilsen yeterli. Veya bu iyon değiştirici reçinelerini, koagülasyon işlemini gibi farklı farklı olaylar da var. O olayların hiçbirini anlatmıyorum. Yani detaya girmedim. Aslında detayı daha çok bunun da dediğim gibi sınavda karşınıza çıkan yerler değil. Müfredatta sizden bu kadar bilmenizi istiyor. Daha fazlasını da vermeye gerek yok. İçinde çözülmüş kalsiyum ve magnezyum iyonu bulundurmayan veya çok az miktarda bulunduran sularda yumuşak su denir. Az önce söylemiştik işte. Sert suyun tersi. Diyor ya. Neydi? Bir abimiz var. O güler, ben gülmem. İşte onun gibi sert su lezzetli değil, yumuşak su ben lezzetliyim. Yumuşak sularda sabun kolay köpürür. Bu nedenle sabun tüketimi azalır, azdır diyor. Yumuşak suyla yapılan çay sert suyla yapılan çaya göre daha berrak olur. Şehir şebeke hatlarında, sıcak su borularında ve kazanlarda tortu oluşturmaz. Neden? Çünkü tortu oluşturacak mineral miktarı burada azdır. Konu bu. Şurada iki tane örneğimiz var. Hadi o örneklere bakalım. Aşağıdaki iyonlardan hangisi kalsiyum ve magnezyum iyonlarının birleşmesi kalıcı sertliğe neden olur? Klor ve sülfat demiştik arkadaşlar. Bir kurbanatı eklemiyoruz. Kurbanat geçici sertliğe neden oluyor. Hani bunu da böyle kodlamış olduk. Kurbanatı gördüğün zaman geçici sertlik diyorsun. İçme sularındaki kalıcı sertliği gidermek için çöktürme işlemi kullanılır. Buna göre hangileri içme sularındaki kalıcı sertliği gidermek için kullanılan çöktürme yöntemlerinde kullanılabilir diyor. Az önce de söyledik. Kireç taşı, yani pardon sönmüş kireç, soda ve şap. Bunları kullanıyoruz gençler, tamam mı? Cevap 1, 3 ve 4. Sodyum nitrat hocam kullanıyor muyuz? Hayır, bunu kullanmıyoruz. Nereden bileceğiz? Söylüyorum, kullanmıyoruz. Artık biliyorsun. <laughs> Tamam. Ezber kısım. Ödev var burada. Su ve hayat kısmını bitirdik. Bir sonraki derste çevreye geçeceğim. TYT soru bankasını al orbitalden. Sayfa 148'de test 1 var. Onu çöz. Hocam bu kadar mı ödev? Yani konu bu yani. Daha fazla anlatacak şey yok. Yani normalde var da müfredat kapsamında bu kadar. Bunları bilsen genel hatlarıyla senin için yeterli. Aslında çoğunu yorum yaparak da çıkartabilirsin bu suyun özellikleri vesaire. Sadece burada sert su ve yumuşak su ayrımında not tutman gerekiyordu. O söylediğim sert su ve yumuşak su olaylarını lütfen not tut, arada bakarsın. Suyu yumuşatırken hangi maddeleri kullanıyoruz?
Onu bil. Haricinde kalıcı sertliğe neden olan iyonlar, sülfat ve klor. Bunlara da bilsen güzel olur. Tamam. Bu derste bu kadardı. İkinci derste görüşürüz. Kendine iyi bak.